Baba babaanne, hoş geldin. De bunlar ne?
Seni çeyizsiz mi gelin yapacağım sandın?
Hoş geldin Sakız babaanne.
Hoş bulduk. Gözüne ne oldu damat? Daha ilk günden hanım dayağının tadına mı baktın?
Aa, yok babaanneciğim, olur mu öyle şey? Ben ona kıyar mıyım hiç? Kapıya çarptı o, kapı kıydı ona.
E ne dikiliyorsun orada damat? Yardım etsene. Hadi.
Bu ne ya?
Öykü, niye geri döndünüz siz? Ayaz seni bir günlüğüne mi kaçırdı yoksa?
Ay niye balayına gitmediniz ya?
Bırakın şimdi sorgu suali. Ay çocuğuma bir sarılayım canım. Benim böyle içim çok buruk. Gerçekten ama başka yolu da yoktu. Çok mutlu ol, olur mu anneciğim?
Geç geç.
Şu işin aslını anlatsana bana.
Öykü iddia videosunu gördü.
Ne?
Oğlum bak sakın ama sakın kimseye söylemek yok.
Öykü mü yaptı burayı? Bittin oğlum sen.
Aksine bitmedim. Sadece savaş açtı. Siniri bir yatışsın. Bence her şey yoluna girecek. Ben inanıyorum.
Güzel. Güzel, çok güzel. Da el atmak lazım. Ay.
<clears throat> Biz de kahve yapalım o zaman işe girişmeden, değil mi Öykücüğüm? Ha?
Aa, ayol koltuk sırlıyor. Sosyete arıyor. Dünürün, dünürün.
Çocuğun telefonunu açmayın Sakız Hanım, ayıp.
Alo, Nasılsınız Dünürcüğüm?
Pardon, kimsiniz?
Aa, tanıyamadın mı? Sakız ben, Sakız.
Siz niye açıyorsunuz Ayaz'ın telefonunu?
Ben torunumun evindeyim. Vazifemizi tamamlamaya geldik.
Ne vazifesi?
<laughs> Kına yakacağım oğlunun ellerine.
Anlamadım.
Kalan kınayı da sana yollayacağım, yakınırsın. Ay lafı nasıl gediğine koydum ama. Şimdi senin dünür şöyle kalmıştır.
Şişt, bana bak, nasıl geçti geceniz ha?
Normal.
Ay nasıl normal ya? Öykü, ağzından kerpetenle mi alacağız lafı?
Aa, kahve taştı. Siz buraları temizleyin. Ben bir çeyizlerime bakayım değil mi? Çeyizler önemli.
Şişt, bana bak kız utandı.
Bu da mutfağın herhalde değil mi? Bana bir bardak su versene lütfen.
Her şeyi taşıdınız mı? Ayaz'la Emre nerede?
Onlar kamyoncunun bahşişini veriyorlar. Onu bunu bırakın da olay büyük. Ama hiç kimseye söylemek yok. Özellikle de Öykü'ye. Yoksa Ayaz beni öldürür.
Ay, ne oluyor? İlker ya çatlatmasana ismini söyle.
Öykü iddia videosunu görmüş. Nikah falan da yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.